Evet, Doğu Anadolu bölgesinde platolar üzerinde Erçek Gölü kıyısındayız. Rakım 1850 metrelerde bu sahada. Bu alan uzun zamandır literatürde Lavset Gölü olarak aslında geçiyor idi. Ancak son dönemde yapılan çalışmalarla tespit edilmiş durumda ki büyük oranda tektonik karakterli bir göl. Lavsetine pek rastlanılamamış etrafta. Ama çok güzel. Güneşi bugün buradan batırıyoruz. Burası Van Gölü'nün doğu kısmında Özalp ilçesi ile Van arasında bulunuyor. Hemen İran'a Kapıköy sınır kapısına giderken tektonik çukurluk içerisinde oluşan bir göl.